Merhabalar arkadaşlar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza, More to Write kategorimize bir kez daha hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bir çeviri videosuyla daha karşınızdayım. Mottomuzu hatırlayarak başlamak istiyorum. Ne demiştik? Test Atölyesi'ne üye ol, İngilizce'de kendine yatırım yap. Yatırımlar son hız devam ediyor. Yine çok güzel bir metnimiz var. Önceki videolarda olduğu gibi ilk önce bütün metni bir okuyacağız, beraber bakacağız. Ondan sonra tek tek çevireceğiz. Hadi gidelim bakalım bizi ne bekliyor. Hiç zaman ifadesi vermediğimizde ne yapıyorduk biz? Present Perfect'e gidiyorduk, gideceğiz. Ama dikkat, bir fiili yazmadan önce, ana fiili yazmadan önce biz ne yapıyorduk? Bir de 3 tane filtreden geçiyorduk. 1. Ve böylece videomuzun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Benim için çok keyifli bir çeviriydi. Orada o, burada bu var, işte hani değişik neler yapılabilir hepsini konuştuk. Çok iyiydi. Aklınıza bir şey takılırsa her zamanki gibi yorumlarda buluşalım. Biliyorsunuz bizlere info@testatölyesi.com'dan ulaşabilirsiniz her zaman. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Bay bay.